Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Minecraft Pocket Edition'da neydi ya? Adı unuttum. Ha, kule savaşları oynayacağız arkadaşlar. Ee, daha çok kule savaşları e, istiyorsanız like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, geçen videoda size nasıl Skywars'a geleceğini göstereyim. Tabi başka şeylere de girebiliyoruz. Ee, hadi bakalım. Gelin. O videoyu da like atın bu arada. Arkadaşlar benim kafamda FIFA Mobile diye bir oyun vardı. Futbol oyunu. Ben futbol çok seviyorum arkadaşlar. Minecraft'ı çok seviyorum tabi. Arkadaşlar çekmeyeyim dedim çünkü e, depolama alanım yani birazcık bir şey kartılmam gerekiyordu. E, hemen video çekmek istiyordum. Bu arada adım aynı kalmış. Hemen düzelteyim. Evet arkadaşlar, bu bebek oyuncağı da her zaman oluyor. E, eskiden kullandığım bıraktı. E, artık Tuğra Aga adım. Tuğra Aga. Aga işte. Her neyse arkadaşlar. Evet, şimdi arkadaşlar ben girip giriyorum. Ee, ben girip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda girdim. Ee, evet. Birkaç saniye böyle bekleyeceğiz şimdi. Aa, on saniye var. Hemen şu okçu seçeneğini alalım. beş, dört, üç, iki, bir. Evet. Şimdi biz şeyiz. Sarılıyız, tamam. İyi o zaman. Ben direkt alacağım herhalde. Öyle düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi. Oha, hemen öldürmüş mü? Dur dur. Ben buralarda pek gözükmeyeyim. Aha vurdu. Aha vurdu. Tekrar vurdu. Sen kimsin lan? Aa, lan! Evet. Çok şanssızız. Her neyse. Birazcık izleyelim. Arkadaşlar e, yani hemen çıkarmak kötü oldu. Evet, yine okçu seçeneği alalım. Çünkü öyle olmuyor.
Ok olunca daha iyi oluyor. Hem kılıç hem de ok yani. Ee, kırk saniye. Oh, oh, daha çok var. Gerçek yeri ben değil bu arada. Ee, ben herhalde maviyim. Bilmiyorum. Evet, yirmi saniye. Arkadaşlar sesim kısık olabilir. Azıcık kısık olabilir yani. Evet, geldi, evet geldikten sonra bir şey oldu. Yani biz maviyiz, evet. Yanımızda sahte Herobrine ve biz var. Bilmiyorum. Şimdi hızlıca kazmamız gerekiyor. Oyunda en önemli şeylerden birisi bu. Evet, şimdi yukarıya çıkacağız. Ne oldu ya? Umarım yeter. Evet. Şimdi çıkan var mı? Şu anda böyle kaldık biz. Gereken bir şey getir. Gitsene. Aa, hiç kimse çıkmamış. Şunu vursam. Oha, niye orada kaldı ya bu? Aha, vuramadım. Ölmüyor ya. Şu anda yukarı çıkan var mı acaba? Şunu öldürmeye çalışıyorum. Çok bıktım ya. Yanına gidip direkt mi öldüreyim? Yanımda. Evet. Herkes buraya çıkmış. Niye? Herkes oraya ona mı atıyor? Ben aşağı ineceğim ya. Bak kırdı. Niye kırdın lan? Ha, kırmamış ya. Özür dilerim. E, şimdi. Çıkan yok. Şu şu çıkıyor şu. Ha vur. Ha tamam. İyi.
Bir şey yaptı. Arkalardan çıkmaya çalışıyor herhalde. Ya da umarım gider. Yok. Gitmedi. Yani şimdi kimse bakmıyorken ineyim yavaş yavaş. Aa şurada. Aa at. Aa, kimsenin şeyi yok ya. Dur dur dur. Ben fazla toplayacağım. Yani azıcık da olsa fazla. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, on yaptım. Ha, tamam şimdi yapayım. Evet on dört tane var. Şimdi e, şunlar çıkıyor yukarı. Çekil lan. Lan. Bir git ya. Son kısım var da oku. Hı, biz onu. Bitti. Biter oğlum. Orada duracağını mı sanıyorsunuz? Ne yapıyorsun mal? Aa. İşte bazen de böyle normal küfür edebiliyorum. Şimdi yok yok herhalde. Hadi be. Ne yaptın lan? Ne? Kır oğlum. Aa böyle olmaz ya. Aynen aynen. Ben yanlış yaptım. Çekil ya. Çekil çekil. Aa. Çekilsene. Senin yüzünden yapamıyoruz ya. Şu ha, ok atamıyor iyi. Ben yanına gideceğim ya onun. Şu anda çok korkuyorum. Vurabilir. Ama yine de gideceğim yanına. İşte ben onun yanına gidiyorum. Evet. Hadi bakalım. Gidiyorum lan. Allah. Geliyorum merak etme. Ne haber? Hadi sen git.
Böyle şanssızlık olamaz ya. Şanssızlık ben kötü yaptım. Ama kim burada? Ha, Herobrine, tamam. Gel lan kapışak. Evet, ben öldüm. Ha, hadi be. Ya. Ya böyle şey mi olur ya? Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Arkadaşlar ben e, FIFA Mobile şey yapabilirim. E, nasıl desem. Evet, Yellow Team kazanmış bu arada. E, ben FIFA Mobile e, yani bugün de iki video çekip yükleyebilirim arkadaşlar. Bilmiyorum. E, kararı e, şimdi yükledikten sonra hemen veririm zaten. Çok hızlı çekiyorum videoları. Yani kanalıma abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. E, like atmayı da unutmayınız video. Hoşçakalınız. Hoşçakalınız ne ya? Artık bay bay mı diyeyim? Artık hep bay bay diyeceğim. Tamam, artık hep bay bay diyeceğim arkadaşlar. Bay bay.